Aferin bana. Of var ya burada bir yağmur yağıyor, bir yağmur yağıyor var ya, çok iyi. Şu an çok mutluyum, bir dakika. Yağmur durmuş. Ben üzgün. <clears throat> Allah'ın cezası çıkmış yayından. Neyse. Kapatacağım zaten. Çünkü neden olmasın, değil mi? Kendi kendime konuşuyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şizofren gibi. Şizofren ne oğlum? Şizofren gibi kendi kendime konuşuyorum. Yardım edin. Biri beni kurtarsın. Evet. Bir kişi oldu sonunda. Yaşasın. Oha. Çüş. Çüş. Oha. Ay oha ama ya. Neyse. Ne diyor oğlum? Ebeni. Tamam mı? Ebeni diyorum canım. Git evlat benimle bebeğim. Merhaba. <clears throat> Ya oha bu ses ne? <laughs> Tamam geldim. Hoş geldiniz. Profil nasıl Nehir benim. Nehir benim. Güzel. Benimki de çok güzel. Segmin. Hoş buldum. Ay. Tamam. Kes be. <laughs> Ay sen kes. Yok canım. Ege ne anlatıyor? Cinim. Oo, porno istiyor ya. Tövbe yarabbim. Ege ne diyor oğlum? Ege aşk aç. Imposter ortaya çıktı. Ay mesaj gelip duruyor.